Merhaba değerli dostlar. Suat Pazar'da kanalına hoş geldiniz. Çubuk hayvan pazarına bugün erken geldim. Ama yoğunluk var arkadaşlar. Girişlerde ciddi bir yoğunluk var. Şu arabada girmeye çalışıyorum ama ters sıkıntı olacak aslında. Şu an öyle yapmasa iyiydi. Biz de geçelim. Bakalım fiyatlarımızda ne bir değişiklik var mı arkadaşlar? Şuradan ben şuraya ineyim yani.
Ulan kurbanlık diyor lan.
Şu diyor kırk sekiz liraya pazarlığı var arkadaşlar.
Böyle bana otuz, otuz iki, otuz üçe diyor topladım. Tek tek getir bana.
Düve kırk sekiz lira arkadaşlar.
otuz, otuz, otuz beşe kadar atarım.
Maşallah.
Ben dana iptal ediyorum.
Buradan yanacak bir
Ha, bitir, yüklü getir. Peşin peşin hemen getir iyi bana atacağım. Ulan hocaya bak hele, dün ben Yerköy pazarında, Yerköy pazarında aynısını kırk beşe sattım.
Pazarlarınıza bakın ya bakın.
Aman. Aman geliyorlar.
Pazarlarınıza bakın ya, bir şey yapmayın ya.
Eyvah.
Abi otuza diyor Ali. Ulan Allah için lan. Ulan vicdanlı ol lan. Ulan vicdanlı ol Allah için ya.
kırk sekiz lira.
Getir. Gel ekmek masa gel kardeşim.
Ay maşallah. Kaçar lira diyorlar kardeş? Arkadaşlar üst üste seksen liraymış İneklerimiz. Şöyle bakın dört yüz beş yüz kilo aralığında. dört yüz ile beş yüz kilo aralığında boş inekler. Üst üste seksen lira diyor maşallah.
elli dokuzdan verdin abi bu işini. Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin, hayırlı uğurlu etsin. elli dokuz liraya pazarlık bitti arkadaşlar. Erkek danamız.
üç yüz üç yüz elli kilo gelirmiş arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun.
Sen götür abi, sen götür abi.
Dayı hayırdır dayı. Hayırdır dayı.
Sen çek abi. Sen çek abi.
Dayı kim malı çekiyor? Jandarma mı çağırıyor?
Sen
Jandarma mı çağırıyor? Baba olmaz. Canını yerim. Vallahi vallahi veremem.
Sen, sen bir çek abi.
Dayı çekme dayı.
Sen bir götür abi. Sen bir götür abi.
<laughs> Bir pazarlık var ama arkadaşlar. Mal gidiyor. Kaça satıldı?
Tabii tabii çek çek.
Dayıcım kolay gelsin. Kaç lira dedik dayı? Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Buna, buna yüz yetmiş dedik.
yüz yetmiş. İki inek, bir buzağı.
He. İki, he, iki inek bir dişi dişi.
Erkek mi dişi mi buzağı? Anladım. Dişiler boş değil mi abi? İneklerimiz boş. Dolu mu?
Yo dolu bu boş.
Boş. Kaç aylık abi gebe?
Üç aylık, dört aylık dedi.
üç aylık.
He, sahibi üç dört aylık.
Ay maşallah. Süt de veriyor. Kaçar kilo veriyor abi sütleri?
Vallahi doğru saymam. Beşer kilo veriyor.
Beşer kilo maşallah.
Beşer kilo.
Abimiz yüz yetmiş lira dedi arkadaşlar. İki inek, bir dişi buzağımız var. Çubuk hayvan pazarında. Dayım hayırlı işler. Kolay gelsin. Hadi sağ olasın.
Teşekkürler.
Hayırlı pazarlar olsun.
Hadi, hadi güle güle.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kaça bitirdik abi maşallah pazarlığımız?
yüz elli beşe bitirdik abi.
yüz elli beş. Oy maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
sekiz yüz elli dokuz
sekiz yüz elli dokuz. yüz elli beşe bitirdik.
Ben amcama hayırlı olsun.
Alan hayırlı olsun. Alana satana hayırlı olsun. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar Tosun Paşa'mıza maşallah. Şöyle bir oy maşallah.
Tut Suat.
Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah.
Suat pazarda bu.
Arkadaşlar cümleten abiler hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Alana satana hayırlı olsun. Kolay gelsin. Sağ ol abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler dayım. Dayım getirmiş elli beş liraya kalitesini. Diş erkek.
Erkek erkek. Erkek.
Kaç aylık abi aşağı yukarı?
yedi sekiz aylık var.
yedi sekiz aylık. Maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bu?
Canlı mı?
Canlı.
yetmiş yetmiş seksen kilo gelir.
yetmiş seksen kilo. Dayımız Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olacak. Dayım hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun. Kaçar lira diyoruz abi? Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Selam. Üst üste beş buçuk.
Beş buçuk lira. Bakın.
Dört tane koyun, on dört tane keçi oğlak sekiz.
Ay maşallah.
Çek abi.
Üst üste beş buçuk lira.
Beş buçuk.
Çubuk hayvan pazarı arkadaşlar. Kalitenin adresi. En ucuz en ucuz hayvan pazarı dedik.
Almayan almasın.
Sabah daha altılarda siftah olacak inşallah.
Siftah dedik.
Bakın. Kalabalık. Alım satım var arkadaşlar. Keçilerimiz, koyunlarımız abimiz üst üste beş buçuk lira dedi.
on yedi nolu padokta arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Gelirseniz abimiz yardımcı olacak arkadaşlar.
Gönderim abi.
Burada bir tane koçumuz var. Ha, inen inenler var. Abi hayırlı işler olsun. Kaçar lira diyoruz başkanım canlı kalitelerimize. Bakın. Üst üste sekiz buçuk. Şu ortadaki de yirmi beş liraymış. Kaliteli. Hay maşallah ya. Arkadaşlar üst üste dörder lira. Çubuk hayvan pazarı. Maşallah. Üst üste dört şu an altı numarada da. altı numaralı padokta arkadaşlar. Üst üste dört lira dedi abimiz. Maşallah. Bakın arkadaşlar maşallah. Kaçar lira diyorlar abi? Ali, nasıl kardeşim? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaçar lira diyorlar kardeşler? sekiz diyorlar maşallah. sekiz lira arkadaşlar, kaliteli. Hayırlı işler kardeşim. Kolay kolay gelsin. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Bereketli gel gel. Allah sen nasılsın?
İnşallah. Bismillah diyelim abi, sağ olun.
Abi burada inşallah kırk tane çoğunluğu erkek kuzularımız var abi.
İnşallah ayağımız uğurlu gelir. Evet abi.
sekiz bin üç yüz istiyor bunlara.
sekiz bin üç yüz.
Koyunlarımız var mesela bak şurada genç koyunlarımız.
Genç. Evet.
Koyunları çek bakalım şunlar.
Evet, genç koyunlarımız var.
Bunlara da sekizer buçuk diyor.
sekizer buçuk.
Evet.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Ca
Ağırlığına göre değişir, hayvanına göre tabii.
evet.
Bir tane bir boğa, bir tane daha erkek çekmişim burada.
Kaçar kilo gelir şöyle yaklaşık? Mesela şu kaç kilo gelir?
Bunlar mesela en düşük yirmi beş, yirmi beş kilodan aşağı çıkmaz yani.
yirmi beş kilo. Ha, yirmi beş ve üzeri diyorsun. En düşüğü yirmi beş. Maşallah. Abimiz Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar.
Evet.
Var mı abi eklemek istediğin bir şeyler?
Kırıkkale'den geliyoruz. Sağ ol.
Kırıkkale'den geldin.
Sağ ol.
Telefon numaranı verirsen sana ulaş.
sıfır beş otuz beş dört yüz yirmi sekiz doksan beş on altı. Devamı var hayvanların elimizde.
Devamı var. İsim neydi abi?
Samet abi.
Samet abimizin diyor arkadaşlar bakın maşallah. Malları burada. Abimiz fiyatını verdi.
Hadi.
Kaliteler burada. Yardımcı olacak. Samet abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkürler abi.
Sağ ol. Maşallah burada da keçilerimiz var. Sütlü keçimiz de var. Erkek dişi karışık arkadaşlar. Oh gel. Arkadaşlar şu ve şu hariç üst üste beş buçuk. Beş buçuğa bitti. Alana satana hayırlı olsun. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Şuralarda var.
Birinin de başında bekleyin.
Oo. Ay maşallah.
Ne oldu?
Maşallah abimiz hızlı alıyor arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım birkaç lira diyorlar. Diğeri üst üste beş buçuğa bitti arkadaşlar.
Aç orayı Mahmut.
Arkadaşlar yirmi üçe şu büyük koyun koçlar bitti. yirmi üç lira koçlar abi. Şu büyük koçlar yirmi üçe bitti. Abim ikisini de aldı. Alana satana hayırlı olsun. Abi sen bunlar kaç liraya diyorsun?
Ömer beşe buçuk.
Beş buçuk maşallah. Üç tanesi üst üste beş buçuk diyor. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Pazarlığımız bitti arkadaşlar. İki tane büyük koç. Arkadaşlar Çubuk. Havaalanı yakın. Bakın uçak gidiyor. İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Ya bunları beşer altışar diyoruz, alan yok ya.
Kaçar lira diyoruz abi? beş altı lira.
Dört lira diyor adam ya.
dört, dört lira mı diyor?
Otuz üç veriyor ya.
Ay maşallah. Ha, gelirler abi maşallah. Erken saat daha gelirler.
Erken tabii ya. Damızlık koyun getirdim bak.
altı, beş altı.
Damızlık koyun bak.
Kaç lira? Maşallah. Damızı on üçer bin lira.
On üçer bin lira.
Hay maşallah. Ama bunlar çok güzel abi. Bunlar ırk ne ırkı abi bunun ırkı?
Irk ırk. Irkı görüyor musun? Karaman abi.
Karamanlar maşallah.
Koyunlar.
Kalite abi bayağı.
Kuzulacı kuzulacı abi.
Oy maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bir tanesi?
Canlı ağırlığı mı?
He şu mesela boynu tasmalı var ya.
Canlı ağırlığı bunların en kötü e, seksen doksan kilodur. Tabii kaldıramazsın.
seksen doksan kilo.
Bir adam ne gidiyor?
Ay maşallah. Sen her hafta buradasın abi.
Valla ben bu hafta geliyorum.
Öyle Çankırı'da maşallah.
Çankırı'dan geliyorum. Aynen.
Abi satarsın inşallah. Bunlara on üçer lira mı dedin?
Atarız. Hayırlısı on üç lira.
Diğerleri altı, beş altı, beş altı lira.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Padok numarası otuz birde. Gelirseniz yardımcı olacak. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. Abimiz maşallah Çubuk Hayvan Pazarı'nda kaliteleri getirmiş. Bir fiyat alalım abi. Kaçar lira diyor. Keçiler var. Burası da abimizinmiş. Karşı taraf. İkisinden bir fiyat alalım arkadaşlar. Oo çok güzel. Boşları falan var. Maşallah. Şimdi pazarlık aşamasında da çok rahatsız etmeyelim. Şimdi şuranın da bir fiyatını alacağız arkadaşlar. Mallar geliyor arkadaşlar. Halen bakın. Nakliyeden iniyorlar. Burada büyük başlarımız da var. Ay maşallah, ay maşallah. Kuzuların içine her taraf doldu. Bakalım şu kalitelerimiz kaçar liraymış. Duman çıkıyor üzerlerinden. Ne kadar koşturdularsa. Başkanım kolay gelsin. Kaçar lira kalitelerimiz?
iki yüz yirmi diyoruz abi.
Çiftine iki yüz yirmi. Maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
altı yüz elli kilo.
altı yüz elli. Arkadaşlar bakın. Çubuk Hayvan Pazarı'nda kaliteli mallar burada olur arkadaşlar. Bakın. İç Anadolu'nun en büyük pazarı. Maşallah.
Abimiz fiyatını verdi. Gelirseniz yardımcı olacak. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Şunlar da mı sizin abi? Onlar sizin değil. Kolay gelsin abi. Buralarda da var arkadaşlar. Bakalım sahiplerini görürsek bir fiyatta buradan alalım. Abimiz iki yüz yirmi beş lira dedi. Ama burada bunlar kaçar lira bir. Selamünaleyküm. Kaç lira yazıyoruz abi?
Bunlara yüz kırkar diyor.
yüz kırk ar maşallah ama büyükmüş abi bunlar. Bunlar bayağı büyük.
A kalite.
A kalite. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
kırk beşer kilo geldi.
beş yüz kırk beş kilo. Hay maşallah. Hay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaliteli hayvanlar burada. beş yüz kırk beş kilo diyor abimiz.
Aynen beş yüz kırk beşer kilo geldi.
Fiyatımız neydi abi?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen.
Bunlara iki yüz seksen diyor.
Çiftine iki yüz seksen lira diyor arkadaşlar. Hay maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Hay maşallah arkadaşlar. Ama mallar büyük arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Şöyle iyice bakın. Oo. Siyah bakar mısınız?
Dayı çekmişler dayı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hangisi senin kardeşim?
Vallahi abi şu parça bizim. Şuradaki bağlı parça bizim.
Ee, kaçar lira diyoruz bu kalitelerimize?
Abi bu kalitelere seksen beşer istiyoruz.
seksen beşer lira. Bakın arkadaşlar maşallah.
Hep kurbanlık.
Kurbanlık hepsi olur.
Renkli renkli.
Renkli. Her çeşit var. Bakın.
Aynen öyle.
Rengarenk maşallah. Bunlar seksen lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
seksen seksen beş arası değişiyor. Bunlar vallahi abi iki yüz elli üç yüz arasında değişiyor.
seksen, iki yüz elli üç yüz kilo gelir diyoruz. Bir de diğerlerine bakalım abi. Onlar neredeymiş?
Tabii gel abi. Diğerleri de baba danalar.
Şu büyükler mi?
Evet.
Ay maşallah. Oo, kaç lira diyoruz abi şu paşamıza, öndekilere?
Abi ona yüz kırk istiyoruz.
yüz kırk lira.
Üst üste tanesine yüz otuz diyoruz.
yüz otuz lira. Şurası hep sizin herhalde baştan başa. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Üst üste abimiz. Abi kaç kilo gelir mesela şu şu var ya şu paşamız.
Bu paşa beş yüz elli falan gelir abi.
beş yüz elli kilo.
beş yüz elli abi. Bu da beş yüz.
beş yüz ve üzeri gibi değil mi abi? beş yüzün üzeri hep şöyle baktığınız zaman. yüz otuz liradan yüz kırk çıkıyor yukarıya da.
Aynen abi. Aynen öyle. Ya seçme şeyine oranına göre hani. İyisini alırsan daha pahalı.
He, ama üst üste olursa üst üste yüz otuz lira.
Üst üste yüz otuz diyoruz.
Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olacak.
Kardeşim var mı isteyen hazır?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
İyi, sağ ol abi.
Sana da kolay gelsin.
Merhaba değerli dostlar. Bugün Çubuk Hayvan Pazarı'ndaydım. Sizler için çekimler yaptım. Etkileşimleri iyi arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gösterdiğiniz ilgiden ötürü. Bakalım. Bugünkü fiyatlarımızı beğenecek misiniz? Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.